1359 yılında bey olan Alaaddin Ali döneminde Osmanlı-Karaman münasebetleri başlamış oldu. Alaaddin Bey Osmanlı Sultanı 1. Murat'ın kızı Melek Hatun'la evlenmiş ve Osmanlı-Karamanlı aileleri arasında akrabalık bağı kurulmuştur. Osmanlılar Germiyan Hami topraklarını kendi topraklarına katmasıyla Alaaddin Ali Bey tedirgin olmuştur. Acaba sıra bir günde bana gelir mi düşüncesine kapılmıştır ki buna da haklıdır. O zamanın şartlarını düşünürsek hiç de haksız sayılmaz. Bunun üzerine 1. Murat'ın Balkan seferine çıktığı bir esnada fırsat bilerek Beyşehir'e saldırdı ve burayı aldı. Bunun üzerine 1. Murat 1387 yılında yanına Sırp Krallığı'nın askerlerini de alarak Karaman seferine çıkmıştır. İki devlet arasında yapılan Frenke Savaşı'nda Karamanoğulları ağır bir yenilgiye uğramıştır. Bu zaferden sonra Osmanlılar Konya'yı kuşatmışlardır. Konyalıların ısrarı üzerine Alaaddin Bey eşi yani 1. Murat'ın kızı Melek Hatun'u araya sokarak bir barış anlaşması yapılmıştır. 1389 yılında olan ve 1. Murat'ın öldürülmesi ve Yıldırım Bayezid'in başa geçtiği 1. Kosova Savaşı'ndan sonra yaşanan kargaşadan istifade etmek isteyen Alaaddin Ali Bey Osmanlılara saldırdı. Lakin Yıldırım Bayezid'in Anadolu seferinde sahil beyliklerinin tamamını, Karaman topraklarının da önemli bir kısmını Osmanlı'ya katmasıyla 1389 yılı böylelikle tamamlanmıştır. 1397 yılında Yıldırım Bayezid Karamanlıların üzerine tekrar yürümüş ve Akçay Ovası'nda yapılan savaşı Osmanlılar kazanmıştır. Bunun üzerine Karaman kuvvetleri Konya'ya çekilmiştir. Ali Bey Konya'nın da düşeceğini anlamış ve Konya'dan çekilmeye çalışırken yolda yakalandı ve öldürülmüştür. Bu olaylardan sonra Karaman topraklarının tamamı Osmanlıların eline geçmiş oldu. Ankara Savaşı'ndan sonra topraklarına kavuşan Karamanlılar güç toplamaya başladı. Fetret döneminin son senesi Karaman orduları Bursa'yı kuşatmışsa da 1. Mehmet Karaman ordularını yerin dibine sokmayı bildi. 1. Murat devrinde Karamanlılar Tekeoğulları ile birlik olup Antalya'yı saldırdı. Lakin Antalya'yı alamadılar. Karaman Bey İbrahim Bey 1428 yılından sonra denize düşen yılana sarılır misali Macarlarla işbirliği yapmaya başladılar. Osmanlılar Rumeli'ye geçtiklerinde saldırıp Beyşehir'ini ele geçirmişlerdir. Osmanlılar 1437'de Balkanlarda sükuneti sağladıktan sonra Karaman seferine çıktılar ve Beyşehir, Konya, Akşehir, Seydişehir'i ele geçirdiler. Bunun üzerine İbrahim Bey 1. Murat'tan aman diledi. Bunun üzerine 1. Murat Beyşehir, Akşehir, Seydişehir'i kendi topraklarına kattı. 1440-1444 arasında Osmanlılar Balkanlarda güç bir duruma girmiş ve bu durumu fırsat bilen İbrahim Bey, bu olanlardan sonra 2. Murat batıdaki problemleri çözdükten sonra Karamanlar üzerine intikam seferine çıktı. Bu seferden sonra Karamanoğulları kabuğuna çekilmiş ve Kıbrıslara ait olan Grigos Kalesi'ne saldırmış ve burayı almışlardır.
İkinci Mehmet'in tahta çıktığında genç oluşunu fırsata çevirmek isteyen İbrahim Bey, Osmanlı'ya bağlanan eski beyliklerde isyan çıkartmak istedi. Bunun üzerine 2. Mehmet Karaman seferine çıktı ve bu seferde kazanan Osmanlılar oldu. Karamanoğulları yalvar yakar bir anlaşma imzalamak için Osmanlı'ya elçi gönderdi. İkinci Mehmet de bu defalık affetti. 1470 yılında Osmanlılar Karaman seferine çıktı ve Konya'yı aldılar. 1475'te Osmanlı Akkoyunları devletleri arasında yapılan Otlukbeli Savaşı'ndan sonra Karamanlılar komaya girdiğini söyleyebiliriz. Çünkü Akkoyunlular Osmanlı'ya karşı Karamanoğullarını destekliyorlardı. 1481 yılında Fatih Sultan Mehmet'in ölümünün ardından yaşanan taht oyunlarında Şehzade Cem'i desteklemişlerdir Karamanoğulları. Cem Sultan'ın 26 Temmuz 1482 yılında Rodos'a gitmesiyle iyice köşeye sıkıştılar. Son Bey Kasım Bey'in 1487'deki ölümüyle Karamanoğulları tarihin tozlu sayfasına girmiş oldular. Bu haftaki konumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya görüşme ümidiyle herkese iyi günler dilerim.